Bu dersimizde V-Ray'de tuğla malzemesi nasıl yapıldığını inceleyeceğiz. Bir tane test sahnemiz var. Bir tane küremiz var. Ona malzemeyi kaplayacağız. Arka planımız var. Background'umuz. Bir tane kameramız var. Küreyi görüntüleyen. Bir de bu sahneyi aydınlatan bir tane V-Ray Dome Light'ımız var. Onun içinde de tanımlanmış olarak bir tane V-Ray H D R görüntü şeyimiz var, imajımız var. Kameradan bakıyorum ve malzeme editörümü çalıştırıyorum. Malzeme editörümü çalıştırdıktan sonra ben özellikle Slate Material Editor kullanıyorum. Kullanımı daha rahat ve daha güzel bir malzeme editörüdür eskisine nazaran. Hemen şurada üst kısmında, e, sekmelerimiz var. Burada istediğimiz kadar sekme açabiliyoruz ve onlara istediğimiz kadar malzeme, e, onlarda istediğimiz kadar malzeme oluşturabiliyoruz. Eski malzeme editöründeki gibi, e, yirmi dört tane malzeme topuyla sınırlı değiliz. Yani yirmi beşinciyi oluşturmak için bir tane yeni oluşturma, e, silip yeni tanımlamak zorunda da değiliz. Hemen geliyorum buraya. Create New View diyorum ve ona is-, tuğla ismini veriyorum. Ve onu oluş-, e, oluşturduktan sonra hemen burada material'larımız var. Onun altında maps'lerimiz var. Buradan geliyorum. Bir tane V-Ray Material getiriyorum. Malzeme topunun üzerine çift klikleyerek sol tuşla malzeme topunu büyütüyorum ki daha rahat oluşturduğum malzemeyi gözlemleyebileyim. Background'u açıyorum ve bu getirdiğim malzemeyi aktif ediyorum. Üzerine çift klikleyerek sol tuştan ona bir isim veriyorum. Tuğla diyorum tekrar. Ve ondan sonra da V-Ray Maps'lerden V-Ray H D R Maps getiriyorum bir tane. Şunu biraz şöyle kenara alayım. Bu getirdiğim V-Ray H D R Maps'e Diffuse diyorum isim olarak. Ve şuradaki bitmap kısmından oluşturacağım tuğla Diffuse Maps'ini bunun içine tanımlıyorum. Tekrar bir tane V-Ray H D R Maps getiriyorum. Ona da çift klikliyorum. Aktif ediyorum onu. Buna da Ambient Occlusion Map diyorum. Ve onun içine de V-Ray Ambient Occlusion Maps'imi, e, çağırıyorum. Ve bu ikisini bir şekilde birbirleriyle karıştırarak Diffuse kanalına bağlamak zorundayım. Bunları birbirleriyle karıştırmak için de Composite Map'i kullanıyorum. General kısmında Composite diye bir map'imiz var. Bu birazcık, e, kullanımı, e, Photoshop'un, e, Layer mantığına benziyor. Layer'larımız var ve bu layer'larla blending uygulayabiliyoruz. Siz ilk getirdiğinizde bir tane layer var tanımlı. Şuradan ikinci bir layer daha tanımlayabiliriz. Ve layer bire ben diffuse map'imi e, bağlıyorum. Layer ikiye ise Ambient Occlusion map'ini bağlıyorum ve şurada Blending Mode kısmından da Ambient Occlusion map'i multi, multiply olarak blending ediyorum. O, bir, e, Ambient Occlusion Map'le e, girinti ve çıkıntılarda ve köşelerde daha belirgin, daha baskın gölge alabiliriz. Ve artık bu oluşturduğum Composite Map'i de Diffuse kanalına bağlıyorum. Şimdi e, bu oluşturduğum malzemeyi de seçili olan küreye şuradaki Assign Material to Selection düğmesiyle e, atıyorum ve hızlıca bir test render'ı alalım. Fark ettiyseniz görüntü soluk çıkıyor. Bunun sebebi bu maps'lerin gamma iki nokta iki ile kaydedilmiş olmaları. Hemen bir gamma düzeltmesi yapmamız gerekiyor. Gamma bir sıfıra getirmemiz gerekiyor onu. Diffuse map'i seçtim ve Color Space kısmında Inverse Gamma kısmına şu anda bir sıfır orası ki bu iki nokta ikiye eşdeğerdir. sıfır virgül dört yüz elli dört diyorum. Aynı şeyi Ambient Occlusion Map için de yapıyorum. sıfır virgül dört yüz elli dört diyorum. Artık gördüğünüz gibi daha doygun bir tuğla görüntümüz var. Yine test render aldım. Aslında V-Ray Next'le şöyle bir yeni gelen bir özellik var. Render Setup menüsünü açıyorum. V-Ray sekmesinin altında Start I P R diye bir düğmemiz var. Bu Interactive Production Rendering oluyor. Gerçek zamanlı render alabiliyorsunuz. Hemen aktif ettim. Bakın hızlıca render ediyor. Bunu artık kapatabiliriz. Burada yaptığınız herhangi bir değişiklikte hemen render kendini burada tazeliyor. Birazcık şu pencereyi de şöyle çekelim. Şunu da birazcık şöyle yaparsak onu daha rahat gözlemleyebileceğiz. Hemen geliyorum, bir tane bitmap alıyorum buradan ve Reflect Glossiness map'imi çağırıyorum. Bunu da Reflect kanalına bağlıyorum. Hemen gördüğünüz gibi malzemenin üzerinde yansıma oluşmaya başladı. Aynı zamanda Reflect Glossiness kanalına da bağlıyorum.
Biraz daha gerçekçi yansıma ve parlama oluştu. Şöyle biraz bunları açalım. Ve tekrar bir tane bitmap çağırıyorum buradan. Buna da normal map'i tanımlıyorum. Tabii bunlara yine isim versek iyi olur. Buna Reflect Glossiness diyorum. Buna normal diyorum. Her zaman isim vermek iyidir. Hemen bir tane bitmap daha çağırıyorum buradan. Ve ona da bump map'ini tanımlıyorum. Şöyle. Buna da bump diyorum. Ve bu iki map'i karıştırarak bunları bump kanalına bağlamam gerekiyor. O ikisini birbiriyle karıştırabilmek için V-Ray Maps'lerin içinde V-Ray Normal Map diye bir maps'imiz var. Onu çağırıyorum. Buna V-Ray Normal diye bir isim veriyorum. Ve bunu normal map'e bağlıyorum. Bunu bump'a bağlıyorum ve bunu da buradan bump kanalına bağlıyorum. Girinti çıkıntılar oluşmaya başladı derzlerde. Hemen Maps kısmına geliyorum. Bump şiddetini yetmiş beş yapıyorum. Birazcık arttırıyorum. Daha baskın girinti çıkıntılar olsun diye. Şöyle Maps'iniz, e, material'ınız seçiliyken şuradan Layout Children dediğiniz anda onları biraz daha düzgün bir şekilde diziyor sizin için. Ve tekrar bir tane bitmap alıyorum. Ona da Depth Material çağırıyorum. Buna da Displacement diyorum. Kısaltılmış olarak. Bunu da Displacement kanalına bağlıyorum. Ve şiddetini de burada gözlemleyemiyoruz. Onu final render'da göreceğiz. Şiddetini de yirmi yapıyorum bu şekilde. Şimdi artık I P R render'ı durdurabilirim. Stop diyorum. Stop dedikten sonra da artık render alabilirim. Displacement etkisini burada görebiliyoruz. Bakın derzler, girinti ve çıkıntılar oluşuyor.
Ve tuğla malzememiz bu şekilde bitmiş oluyor. Tabi istersek yani renk doygunluğuyla oynayabiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. General kısmından Maps, General Maps kısmından Color Correction diye bir maps'imiz var. Onu alıp şu noktaya bırakırsak Composite'le Material arasına hemen bunu aktif edersek şuradaki brightness kısmından koyulaştırabiliriz. Mesela eksi beş dersek daha koyu. Saturation ile oynayabiliriz. Belki biraz şöyle saturation'ı düşürüp daha koyu bir görüntü elde edebiliriz. Bir kere daha render edelim. Tamamen bize kalmış bir şey. Gidip Photoshop'ta bu dosyayı açıp, imaj dosyasını açıp orada oynamaktansa Color Correction'dan da buradan istediğimiz değişiklikleri yapabiliriz. Evet, biraz daha doygun ve daha güzel bir sonuç çıktı. Şekilde de gördüğünüz gibi. Ve final sonucumuz budur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.